Öner.
Efendim abi.
Ben ölüyorum.
Evet abi.
Diğer komedyenler palazlandı mı?
Hayır abi.
İyi. Bütün çiplerimi aldı ibneler. Ama son numaram acı olacak. Öner.
Efendim abi.
Alt çekmecede son bir çip var. Onu getir.
Peki abi.
Cem Yılmaz'la oyun oynanmaz.
Buyur abi.
Son çipimiz. Bunu bana benzeyen birine takmamız lazım. Öner.
Efendim abi.
Kapıda bana benzeyen çocuklar var ya.
Evet abi.
Onları buraya getirin.
Peki abi.
Öner.
Efendim abi.
Şimdi ikinci perde başlamıştır. İğrenç iğrenç şakalar yapıyorlar.
Benzerler geldi abi.
Sen.
Ben değil, onlar abi.
Ha. Gözlüklü. Bir gözlüğünü çıkar bakayım.
Kim? Ben mi abi?
Gözlüklü diyor kardeşim. Buyurun.
Bende de gözlük var evladım.
Ya seninki gözlükten sayılmaz ya. Abi gözlüklü böyle. Böyle gözlüksüz. Gözlük. Böyle gözlüklü. Bir susun ya.
Gözlüklü kalsın.
Ya senin gözlüğün sayılmaz.
Diğerleri gitsin.
Çıkın hadi hadi. Herkes işine gitsin. Buyurun. Sağa sola döneyim mi abi?
Kaç giyiyorsun sen? Dön bakayım bir. İyi. Giydirin. Bana bak. Bundan sonra top sende.
Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım abi yani.
Sen bizim son şansımızsın. Söyle bakalım ne yapacaksın?
Ee, çipi takacağım bunu. Böyle sahneye çıkacağım. Komiklikler, şakalar. Böyle insanları güldürecek şeyler anlatacağım.
Güzel.
Sonra da selam vereceğim.
Yalnız ikinci perdeden evvel orada olman lazım. Onlardan evvel sahneye çıkman gerekiyor. Tamam mı? Yeni Cem Yılmaz sensin.
Oo süper. Böyle arabalar, kızları falan.
Dur hemen şımarma be. Çipi takmayı unutma.
Ya en çok da zaten bu çip olayı zoruma gidiyor ya. Ama neyse bana güven. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler tekrar. En son çıkarken de böyle selam veriyoruz değil mi? Tamamdır. Hadi bakalım.
Cem Yılmaz.
Unutma. Kafalarına ayakkabıyla. Zayıf yerleri bu. Hadi.
Tamam adamım, bana güven. Bu kadar da olayı büyütmeyin. Görüşürüz.